Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videomuzda hileli Mortal Kombat nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce bu uygulamamızı indirmemiz gerek. Ay. Yanlışlıkla tıkladım. Onu indirmemiz gerek. Hemen buraya yazalım. Google'a giriyoruz. Adına bakayım hemen. Nerede? Ne? Heh, çıktı. Ya of. Ana bende olduğu için direkt attı ya. A mıydı? Evet öyle. Baba buraya yazıyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. O yeşil şeytanı tıklamıyoruz. İsteyen onu da indir. Ondan da olur. Bilmiyorum. Ama ben bundan indiriyorum. Hı. Geliyoruz. Basıyoruz. Basıyoruz evet. Buradan değil galiba. He arkadaşlar buradan mı ya? Çözemedim vallahi. Bayağıdır indirmiyor mu? Çünkü gerek duymuyorum. İki kere niye indireyim ben bir şey? E şimdi indirdi mi? He indirdi arkadaşlar, tamam. Buradan bunlar değil. Bunlar burada çektiğim Mortal Kombat videosu var. Hı. Buraya geliyorsun. O indiriyor, tamam mı? Arkadaşlar bakın. Buna değil. Yeşil şeytanı tıklıyorsun. Tamam. Buradaki süre doluyor. Bekleyin dolsun bir. Hadi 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 hadi. Hadi. Doluyor. Burada çıkan şeye tıklıyorsunuz ve indiriyor arkadaşlar. Ben bir daha göstereyim. Bakın buradan tamam diyorsunuz. Giriyorsunuz. Sil şimdi. Buradan bunu tıklıyorsunuz. Git diyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için bir daha yüklemeye gerek duymuyorum. Ve buradan aç'a tıklıyorsunuz.
Ve indirdi. İndirince buraya istediğin oyunlar yapabilirsin. Çoğu oyun, bazı oyunlar çalışmıyor. Sıra yazalım buraya. Ve buradan gelip bunu indiriyorsunuz. Para hilesi olmuyor, şey hilesi oluyor. Para hilesini ben de bilmiyorum nasıl yapıldığını. Bilen varsa yoruma yazsın nasıl yapıldığını. Para hilesini ben de bilmiyorum. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Rock abi.